Birdenbire ne olduysa kendimi burada buldum. Sanıyorum ait olduğum yerdeyim. Etrafta ateş tutuşturmaya ya da ateşi yakmaya yarayan ahşaplar, odunlarla beraber sanıyorum bir de kütük iyi gider diye. Ben yerimi buldum. İki gözüm benim. Sıcaktır ama. Sıcak sıcak. Oh kütüğüm kütük. Dur bakalım. Evet, kolay gelsin.
Karanfil ekeceğim, boyuna bakacağım. Karanfil ekeceğim.
Yaş ayıp olmazsa efendim.
65.
Allah uzun ömür versin.
Amin.
Yaş 65 ama anladığımız kadarıyla af buyurun süsümüzden püsümüzden pek vazgeçmiyoruz.
Hanımız tabii. Hanımlar süslü olacak ki herkes beğenecek.
Adam sağ mı efendim beyiniz?
Hayır, madende.
Maden?
Bizde adet öyledir. Vefat edenler madene gider.
Madene gitti mi?
Madene gitti. Dinar'daki Sivil Toplum Örgütü'nün başkanıyım.
Aa!
Benim gibi eşi madende olan hanımlarla bir grup kurduk. Onlarla bir de yola çıktık.
Peki dul beyler eşlerini sizin tabirinizle madene göndermiş beyler kızmıyorlar mı size? Onlar kimle evlenecekler?
Onlar da kendileri kursunlar bir dernek, kendileri düşünsünler.
Allah mesut bahtiyar etsin efendim.
Amin. Amin.
Kolaylıklar diliyoruz. Anacığım isminiz nedir?
Oraya Güner.
Huriye Hanım. Yaş kaç sizin?
65.
Maşallah. Allah uzun ömür versin. Adam sağ mı?
Yok.
O da maden.
O da madende mi?
16-17 sene oldu.
O da.
Taşlıköy'e gitti. Biz köylüyüz.
Nereye gitti?
Onlar şehirli. Biz Taşlıköy'e gitti deriz.
Taşlıköy diyorsunuz siz rahmetlilere.
He.
Maaş bıraktı mı adam?
Rahmetliler. Maaş bıraktı, Allah razı olsun. Bazen çekişiyoruz, bazen dua ediyoruz.
Neyine çekişiyor?
Az yatırmış diye. Ama artık çok yatırsın. Bir de çocuk bıraktı gitti.
Yani hanımın dırdırı kabirde bile adamı rahat bırakmaz. Bırakmıyor kabirde bile.
Bırakmayız tabii. Bırakmayız tabii.
Nasıl evlendiniz efendim siz?
Bizim eskiden acarlık önemliydi. Oğlan görmüş görmemiş fark etmiyordu. Kayınbabamız kaynanamız beğendi mi bu işler oluyordu.
Kayınvalide kayınpeder neye göre beğeniyordu? Çalışkanlığına göre mi?
Acarlığımız ayağında daldı.
Acarlık ne?
İş tutuyoruz ya.
Ha, çalışkanlığınıza yani.
Çalışkanlığımıza.
Yoksa hani kız güzelmiş, boyluymuş, posluymuş. Evet.
Ya göz açıkken fark etmiyordu. Acar olsun tamam.
Yeter iş becersin yani.
He.
Sizin ne tarlada mı görmüş sizi kayınpeder?
Tarladı tabii.
Ne tarlasında?
Mancar tarlası deriz, biz ekin tarlası deriz.
Orada çalışır kana görmüş sizi.
Orada çalışıyoruz tabii.
Peki tembel tenekelerin o zaman şansı olmuyor mu? Yani tembel hanımlar almıyorlar mıydı o kızları?
Alıyorlar, onun da güzelliğine yanılıyorlar, alıyorlar, bir halt yok.
Buralarda böyle de büyük şehirde gene beyler, yani gençler güzelliğine bakıyorlar.
He, tamam.
Artık böyle becerikliymiş, beceriksizmiş, işten anlarmış, anlamazmış Huriye Hanım, ona pek bakmıyorlar.
Şimdi bak bunu ben oğluma alıyorum. Alıyorum da bu işi becerilecek mi? Benim adam adam mı edecek, etmeyecek mi diyerek acarları seçerler. Güzel çirkin fark etmez.
Sizin gelinler, aman dur be anneciğim ama sanki ordu bekliyor dışarıda. Sizin gelin var mı efendim?
Var.
Allah bahtiyar etsin evladınızla. Acarlığına mı beğendiniz siz?
Yok, biz güzelliğini aldık.
Anneciğim, siz nasıl evlendiniz?
Söyle. Biz mi?
Hı.
O bir köydeydi, ben bir köydeydim. Halamın oğluydu.
Görmediniz mi hiç halanızın oğlunu siz?
Görmedik evveli görüm yok.
Kaç yaşındaydınız evlendiğinizde?
Ben 14 yaşındaydım. Benden 10 yaş büyüğüydü.
Ha, 24 yaşındaydı o.
Ha öyle diyor. Hı.
Hiç görmeden mi evlendiniz siz?
Tabii görmedik canım. Görsek de o kadar. O bir köydeydi, ben bir köyde.
Gelin başlığınız nasıldı? Kat kat mıydı?
Olan poçuyu doldururlardı. Başımıza pullu, poçu ne varsa.
Kaç kattı?
Var, on bile olurdu, bilemezdin ki girdiğin evi. He, altını derlerdi, tavuk tüyü derlerdi.
Tavuk tüyü mü?
Böyle başına öderlerdi.
Siz nereye girdiğinizi bilmeden mi?
Bilemedim ki ben tabii, gözüm örtük. Ne bileyim nereye girdim.
Girdiniz odanın birine.
Ha, kapı açıldı.
Kapı açıldı. Adam geldi. Açtı yüzünüzü.
Ha,
İlk orada mı gördünüz?
orada gördük.
Ya beğenmeseydiniz?
Mecbur verdiler, evveli beğenmeme yoktu ki.
Peki beğendiniz mi siz adamı?
Mecbur. Mecbur babam beğendi mi sen de beğendin evveli. Şimdiki gibi miydi yavrum? Baban anan hı dedim, sen de hı dedin.
Ha, yüzünüzü açtı, karşınızda tanımadığınız bir adam.
Tabii.
Aha kocan.
Koca. Tabii. Öyle olurdu. Evvel öyleydi kuzum.
Hiç konuşmadınız mı peki?
Konuşmadık kuzum. Bir konuşsan ya. Adamı ne derler? Bu kardeşlerim vardı büyük.
Hayır hayır, evlendiniz, yüzünüzü açtı.
Ha.
Ne dedi? Hoş geldin mi dedi adam.
Giderler oradan.
Hadi be oradan mı dedi size? Hadi be oradan. Çok romantikmiş rahmetli. Gelinin yüzünü açıyorsun. Hadi be oradan. O da sizi ilk defa görüyor. Ya o beğenmeseydi?
Beğenmeseydi almayaydı. İlkinden almayaydı, anasının babasının sözüne neye baktı?
Beğendi mi sizi sonra?
Tabii beğendi. Ha, halamın oğluydu, mecbur beğendim.
Siz kendisini beğendiniz mi? Hayır, siz beğendiniz.
Ne yapacaksın? Baban verince mecbur beğeniyorsun yavrum.
Peki anne, eskiden anne baba birine vermek istiyor mesela. Sen de başka birini seviyorsun. Ne oluyordu?
Varmazdın ki, vermezlerdi ki. İmkanım var senin sevdiğine verecek. Vermezlerdi.
Vahide anne.
Vahide Tekin.
Çakır mı derlerdi size?
Ha. Çakır derlerdi.
Adam sağ mı anne?
Adam 30 yaşında öldü. 20 yaşında kaldık. 13 yaşında vermişler nikahsız bile.
Ne?
13 yaşında vermişler. Nikahsız bile iki tane oğlum oldu. Ondan kere de ötekine oldu.
13 yaşında evlendin.
Ha, 13 yaşında.
Kaç yaşında anne oldunuz?
14 yaşında büyük oğlumu aldım kucağıma.
20 yaşında 6 çocuk annesiydiniz siz.
Ha. Kimi işte bir yaşında değil, kimi kucağımda bir yaşında değildi. Kaynanamız çocuğa baktı, biz çapa çaptık, harman kaldırdık. İşte böyle büyüttük.
Hanım annesine gitmiş ya da komşulara gitmiş ya da bekarsınız. Canınız haşhaşlı çörek istedi. Adam halinizde nasıl yapacaksınız? Bu işlerden zerre kadar anlamayan eğer ben yapabilirsem siz de yapabilirsiniz. En son moda cilt ve saç bakım teknikleri damat tıraşı ile beraber az sonra. Nasıl hissediyorsun kendini? Bak doğru söyle. Acıyor. Kolay gelsin.
Oo, hoş geldiniz.
Hayırdır böyle hummalı bir çalışma, alevler bir yandan.
Bu bizim baba mesleği.
Sen kalaycısın ha dayı.
Baba mesleği, evet.
İsim?
Şimdi Cengiz Kartal.
Buyur.
Cengiz Kartal.
Cengiz abi.
Evet.
Baba mı kalaycıydı?
Evet. Bu, evet.
Siz babadan mı öğrendiniz onu? Bir de hani böyle köylük yerde ya da bizim mahallede de hala var. Kalaycı ya diye bağırırlar.
O bizde yok.
Öyle böyle seyyar gitmez miydiniz?
Gitmezdik.
İlla dükkanda olacak öyle mi?
Evet. İlle burada olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.